Geleceğimizin teminatı olan sevgili gençler, koronavirüsünden dolayı yeni bir akım başlatıyoruz. Siz evde kalın, biz size geliriz projesiyle Ersin Eser TV'ye çektiğimiz çarpanı ve katlar konusu yüklenmiştir. Tam 7 video. Şu an sıradaki konumuz ise, sıradaki konumuza bakalım. İlerliyoruz. VIP'in mucidi diyor. Doğrusal denklemlere bakalım. Bir baştan gidelim, bir de sondan gitmeye çalışalım. Beraber ne yapalım? İrdeleyelim. Şimdi doğrusal denklemlerde birinci dereceden bir bilinmeyeni denklemler diyor. Evet. Of. Hocam, zor bizimle kolay. Zor bizimle kolay. Bu bize ne kazandıracak? Özgüven kazandıracak. Evde sıkılmayacağız. Böyle basit basit anlatınca ya da ne bileyim akım olmayınca öğrenci sıkılır. Heyecan olacak. Tahtaya vuracağım. Çılgınlar gibi anlatacağım ki sizin ilginizi çeksin. Farkındalık oluşturmak için, yeni bir akım başlatmak için yapıyorum. Evet değerli arkadaşlarım, aslında denklemle cebir ifadesinin karşılaştırması var. Denklemde kök vardır, cebirde özdeşlik vardır aslında. Cebirsel denklem olarak düşündüğümüzde. Peki diyelim ki 3x artı 1 eşittir bana 4 vermiş. Versin, versin kardeşim. Ver yetkiyi gör etkiyi diyeceğiz. Dolayısıyla biri bu tarafa attığımda ne diyorum? Tut kolumdan çek götür beni diyorum. Ya da küçük büyüğün yanına gitsin. Ya da yaramaz at gitsin diyorum. Peki attım 4 eksi 1 3x eşittir 3 olur. Gördüğünüz gibi oradan birisi bağırıyor. 1. Tebrik ediyorum. Gerçekten doğru bulduğundan dolayı teşekkür ediyorum sana diyorum. Evet. Şimdi bu aslında bu denklemde 3x artı 1 ifadesinde denklemde bunun bilinmeyeni nedir değerli arkadaşlarım? X'tir. Bilinmeyenin diğer adı nedir? Bilinmeyenin diğer adı? Bilinmeyenin diğer adı X'tir. Diğer adı nedir? Değişkendir. Değişken de diyebiliyorum bu bağlamda. Ya da 3b artı 7 4 eksi 8b. Bu denklem sisteminde bilinmeyen nedir değerli arkadaşlarım? B'dir. Buna dikkat ediyorum.
Yani değişkenleri ne yapmış oluyorum? İfadesini kullanmış oluyorum değerli arkadaşlarım. Bakalım. Doğrusal 8. sınıfın doğrusal denklemlerinin ifadesine bir bakalım. Nasıl kullanacağız? Aslında bu 6. sınıfın ikinci dönem konusu olan cebirsel ifadelerin denklemde kullanılmış halini değerlendireceğim. Peki bu bağlamda bakıyorum. Aşağıda verilen denklemlerin çözümlerini bulunuz diyor. Peki denklem sisteminde öncelik işlem sırasıdır ve parantez içi yapılır. Yapalım. Dağıtıyorum. Yani 4'ü parantezin içine dağıtıyorum. Saçlarımı dağıtmıyorum. Paranteze dağıtıyorum. Peki 4 ile 7x'i çarparsam 28x yapar. 4 ile 11'i çarparsam oradan bağırıyor, haykırıyor, yırtınıyor. 44 diyor. Evet bravo. Vallahi tebrik ediyorum. Gerçekten çok hızlı cevap verdin. Bravo. 16x eksi ne diyorum? 16 diyorum. Hemen yapacağım olay neyi burada? Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. Attım bu tarafa 12x, bu tarafa attım eksi 16, eksi 44, 12x eşittir eksi 60, 12'ye böldüm, x eşittir eksi 5 olarak karşıma çıktı. Ne yapıyorum? X'in katsayısına bölüyorum. Ya da bay bay diyorum. Rahmetleri gördünüz mü diyorum. Güle güle diyorum. Peki x eksi 5'tir ya da çözümlerini bulunuz derken çözüm kümesinden de bahsedebilir. Çözüm kümesi şıklarda karşıma nasıl çıkacak? Eksi 5'i süslü paranteze alacağım. Süslü paranteze alıyorum. Peki. Ya da çözüm kümesini sordu, denklemi çözünüz diye sordu. Başka nasıl soruyor? Denklemin çok önemli. Denklemin kökü nedir der. Ya da x değişkenim nedir der. Çözüm kümesi derse süslü parantezde yazıyorum. Denklemin kökü derse ne yapıyorum değerli arkadaşlarım? Yine x'i bulmuş oluyorum. Yine eksi 5'i bulmuş oluyorum. X eşittir eksi 5 yazıyorum. Şıklarda da ne olmuş oluyor? Eksi 5 olarak karşımıza çıkmış oluyor. Peki yine sloganımız neydi? Zor bizimle kolay. Görüyorsunuz güç gösterisi Ersin Eser Hoca. Ersin Eser TV'den takipte kalın, abone olmayı unutmayın değerli arkadaşlarım. Peki devam ediyorum. Denklem sistemi çok önemli. Tabii ki önemli. Bakıyorum Parantezim var. 5'i dağıtacağım. 5 kere 3x 15x. 5 kere 1 5. Bazı öğrenci arkadaşlarımız burada heyecanlanıyor, seviniyor. Sevindiğinde oradaki artı 1'i çarpmayı unutuyor 5 ile. Ne yazıyor buraya? Siliyorum. 1 yazıyor. Hayır, yok öyle bir dünya. Öyle bir dünya yok kardeşim. 5 ile 3x'i çarpıyorsam 5 ile de bunu çarpacağım. Düşünsene, iki kişi var yanımda. Ben bir tanesine şeker verdim. Buna vermesem ne olur? Ağlar. Ağlatma. O zaman ne yapıyoruz? Gözyaşlarını alıyoruz buradan. Ne yapıyoruz? Siliyoruz gözyaşlarını. Dolayısıyla ne yapıyorum? Parantezin içine dağıtıyorum. Eksi 4x. Aman ha, öcü. Eksiyle eksiyi çarpıyorum. Öncelik işaretlerin çarpımı demektir değerli arkadaşlarım. Eksi 4 ile eksi 3 çarparsam artı 12, o da eşittir 17 diyeceğim. Peki devam ediyorum. Son surat. Burada 15x var. Burada eksi 4x var. Artı 5 artı 12 17. Peki 15x'ten 4x çıkarsa 11x artı 17 17. Gider gider. 11x eşittir 0, x eşittir 0 olarak karşıma çıkmış olur. O da ne diyorum? Nur topu gibi bir 0 çıktı. Evet, cevabım ne oldu değerli arkadaşlarım? 0 oldu. Bu 17'de nereye gitti derseniz artı 17 buraya eksi 17 olarak da geçtiğinde artı 17 eksi 17 0 eşit olacağından dolayı cevabım ne olmuş olur? 0 bulunmuş olur değerli arkadaşlarım. Devam edelim. Birazcık işlemimiz gelişsin. Ya hocam ben bunları biliyorum, çok kolay. Ya bilmek önemli değil. Önemli olan deneyim kazanmaktır. Her çözdüğün soru seni başarıya götürecektir dolayısıyla. Bakıyorum, hemen heyecanlanıyorum. Bu çok kolay bir soru diye düşünüyorum ama MEB'in sınavlarında, YKS sınavlarında en çok hata yapılan soru tarzları bunlar. Neden? Hemen öğrenci arkadaşım, çok kıymetli arkadaşlarım, geleceğimi temin eden arkadaşım 3'ten 2'yi çıkartıyor ve sevinmeye başlıyor. Yok öyle bir dünya. Öncelik parantez içi. Siliyorum. Sil, sil. Sildim. 3. Dağıtıyorum. Eksi 2 ile x'i çarparsam eksi 2x, eksi 2 ile artı 1'i çarparsam eksi 2. Öncelik işaret, sonra sayıları çarpıyorum. 1 ile çarptığımda 1'in çarpmada etkisiz birim elemandır. Bunu çok önemsiyorum, bir de düşünmenizi istiyorum. O da eşittir 7 diyorum. 3 eksi 2 eksi 2x 7. 3'ten 2 çıktı 1 eksi 2x 7.
Biri bu tarafa atıyorum. At gitsin. At gitsin. 7 eksi 1. Eksi 2x. 7'den 1 çıktı. 6. Her tarafı x'in katsayısına bölüyorum. Neden? Yalnız bırakmak adına yapıyorum ben bunları. Gider. Yani 6'yı eksi 2'ye bölersem ne bulunur? Eksi 3 bulunur. Çözüm kümesi derse çözüm kümesi eksi 3. Denklemin kökü derse x eşittir eksi 3. Ya da sonucu ne derse yine x eşittir eksi 3'tür. Bunu çok önemsiyoruz. Değerli arkadaşlarım, devam edelim. Biraz daha devam edelim. İlerleyelim. Evet. Yine sloganımız neydi? Şuraya bakmanızı istiyorum. Zor bizimle kolay. Zor bizimle kolay ifadesiyle ne yapmış oluyoruz? İlerlemiş oluyoruz. Evet. Hemen 7x'ten eksi 3'ü çıkmaz. 7x'ten eksi 3 çıkmaz. X artı 5 toplanmaz. Öyle kalır. Öyle kalır. Dolayısıyla bakalım. Şimdi ben bu adamın hepsini tut kolumdan çek götür beni diyorum. Tarkan'ın şarkısını söylüyorum. Öbür tarafa atıyorum. At, at, attım. Burada eksi 7x kaldı. 3 eksi 2x artı 5 oldu. Eksi 7x eşittir eksi 6x artı 15 oldu. Bu tarafa attım eksi 6x'i. Neden? Bir denklem sisteminde bilinenler bir tarafa, bilinmeyen bir tarafa. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa diye düşünüyorum. Bu tarafa atınca eksi x kalır. O da eşittir 15. X'in katsayısı artı 1 olmak zorunda. Dolayısıyla her tarafı eksi 1'e böldüğümde eksinin eksiye bölümü artıdır. X eşittir. Artının eksiye bölümü nedir? Eksidir diye düşünüyoruz değerli arkadaşlarım. Çözüm kümesi derse yine süslü parantezde ne yapıyorum? Göstermiş oluyorum. Bravo size gerçekten. Çoğu arkadaşımız hemen buluverdi bunu. Evet. Şimdi devam ediyoruz. Devam edelim. Kökünü bulunuz diyor. Kök. Denklemin kökü. Ya da çözüm kümesi ya da eşiti nedir x. 4'ün altına gizli bir bir yazabilirim değerli arkadaşlar. Evet yazabilirim. Ya bakkala gittim. Dedim ki 4 tane, 4 bölü 1 tane ekmek ver dedim. Adam beni döver bakkala sana amca, öldürür beni. Ne alakası der. Kafayı mı yedin der. Dolayısıyla bu paydadaki biri ben ne yapıyorum? Burada kullanıyorum. Matematiksel olarak kullanmanızı istiyorum. Peki benim bildiğim bir olay vardı. Oran orantıyı düşünmenizi istiyorum. 6. sınıf ve 7. sınıfta gördünüz. Burada ne yapıyorum? İçler dışlar çarpımı yapıyorum. 4 kere 4 ne olur? 16. Kökünü ne bulmuş olurum? 16 olarak bulmuş olurum değerli arkadaşlar. Peki. Devam ediyorum.
X bölü 3 eşittir eksi 2. Eksi 2'nin altına 1 yazıyorum. Bunu dışarıda kullanmıyoruz. Bunu sadece burada kullanıyoruz. Bilimsel olarak iç dış çarpımı yapıyorum. X eşittir eksi 6 olarak karşıma ne olmuş olur? Çıkmış olur. Burada kök diyebilir. Burada çözüm kümesi nedir de diyebilir değerli arkadaşlarım. Bilginiz olsun. Peki. Yine zor bizimle kolay mantığıyla 2a bölü 7 eşittir 14 bölü 1. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. 2a eşittir 7 çarpı 14. Her tarafı 2'ye böldüm. A eşittir 7 kere 7 49 olarak karşıma ne olur? Çıkmış olur. Denklemin kökü neymiş değerli arkadaşlarım? 49'muş. Hızlı gidiyorum. Bu zaten 6, 7, 8 konusu. O yüzden altına 1 yazıyorum. <clears throat> Eksi 4x bölü 11 12 bölü 1. Eksi 4x eşittir 11 12. Her tarafı 4'e bölüyorum değerli arkadaşlarım. Güle güle dedim. Güle güle dedim. Eksi x olarak karşıma çıktı. Peki 11. Burada ne kaldı 4'e böldüm? 3. Eksi x eşittir 33. X ne olur değerli arkadaşlarım? Eksi 33. Çünkü eksi x 33 ise x de eksi 33 olmuş olur. Yine ne yapmış oldum? Her tarafı ben eksiyle çarpmış oldum. Peki. <clears throat> Devam edelim. İşlemimiz gelişsin. Bir denklem sisteminde bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa, x bölü 5, 1'i bu tarafa atarsam 4 eksi 1, x bölü 5 eşittir. Ne olur değerli arkadaşlarım? 3. Ya da farklı bir açıyla bakıyorum olaya. X'i 5'e böldüğümde 3 çıkıyorsa x'in değeri ne olmalı? 15. Bravo. Gerçekten hızlı düşünüyorsunuz. Tebrik ediyorum değerli arkadaşlarım. Hızlı düşünmenizde fayda var. Önemli olan burada ne? Hız, hız, hızdır. O da bu sorular hocam çok kolay değil. Her çözdüğün soru seni başarıya götürecektir. Yorum gücün artacak. Hayata bakış açın değişecek. Zaman yönetimin değişecek. Ve beyinle elindeki kalemin refleksik olarak ne yapacak? Vurgu noktası olmuş olacak. Evet, devam edelim. Nasıl iyi eğlenebiliyor muyuz değerli arkadaşlarım? Eğlencemiz tüm hızıyla devam ediyor. Edelim. Eksi 1'i bu tarafa attım. Eksi x bölü 7 eşittir. 1 bölü 1 olmaz mı? 1, 1 buraya geçti. Artı 1 oldu. Eksi 1 artı 1 oldu. Eksi x eşittir. 7 kere 1 7. X eşittir. Eksi 7 olarak karşıma ne olur? Çıkmış olur değerli arkadaşlarım. Peki devam edelim. Zor bizimle kolay. Zor bizimle kolay değerli arkadaşlarım.
Dolayısıyla altına 1 yazdım. 3x bölü 11 eşittir 9 bölü 1 dedim. Aslında ben burayı kaç kat almışım? Daha farklı bir yorum yapıyorum. Biraz daha pratikli noktasını vermeye çalışıyorum. 3 katı, 3 katı kaç yapar? 33 gibi düşünebilirim değerli arkadaşlarım. Bu da noktası 33'tür diye düşünüyorum. 33. Yani bunu 3 şey gibi 35 gibi görmeyin. Bilerek yaptım. Ne çıktı? Mis gibi bir sonuç çıktı. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz değerli arkadaşlarım. Peki. Devam edelim değerli arkadaşlarım. 5x bölü 12 11 bölü 1. Evet. Çok güzel. Şimdi benden buradan çözüm kümesini istiyor. Çözüm kümesini istesin. Ya kökünü istesin. X nedir desin. Ne derse desin. Yapacağım sonuç, yapacağım işlem hep aynı x'i bulmaktır. Hemen 5x eşittir 11 çarpı 12. Aa hocam ya çok merak ediyorum. 11 ile 12 nasıl çarpacağım? Bebek oyuncağı. Çarpılacak sayı mesela 11 ile 10, ama önemli bak. Gerçekten yine önemli bir sır veriyorum. 3 yaşından beri kimseye anlatmadığım bir sır. Bak iyi dinlemenizi istiyorum. Bak püf noktasını veriyorum. Bir daha söylüyorum. 11 ile çarpacağım sayıyı bacaklarını ayırıyorum. Ayırdın mı? 2 ile 1'i topla. 3. Vallahi harikasınız. Bravo. Vallahi bravo. 3'ü de nereye yazıyorum? Arasına yazıyorum. Ne oldu sonucum? 132 oldu. Olay bu kadar kolay. Olay bu kadar kolay. Gördüğünüz gibi değerli arkadaşlarım. Peki ben 11 ile 12'yi çarptım. Hocam başka bir örnek daha verir misin bize? Veriyorum. Vallahi sizin için veriyorum. Ulan arkadan birisi bağırıyor. Hadi ver çabuk çözeceğim. Hemen çözeceğim. Bekle şimdi. Diyelim ki 15 ile 11'i çarpmak istiyorum. Tamam. Geldi. Neyle çarpıyorum? 11. Evet bağırma kulağım ağrıdı. 11 ile çarpıyorum değil mi? Evet. 11 ile çarpacaksan 1 ile 5 bacağını ayır. Ayırdın mı? Ayırdım. 1 ile 5 topla. Topla kardeşim. 6. Tamam biliyorum 6 dedim. Araya ne yazacağım o zaman? 165 yapar. Allah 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 Allah. Bak ne kadar kolay olduğunu gördünüz mü? Peki 5x buraya geçiyorum. 11 ile 12'nin çarpımı kaçtı? 132. Her tarafı niye böleceğim? 5'e x eşittir 132 bölü 5 çıkmış olacak değerli arkadaşlarım. Evet, biraz ara sıra heyecan gerekiyor. Zor bizimle kolay mantığıyla. Olay bu kadar kolay. Gerçekten sinerji çok önemli. Öğrencinin önce kalbini kazanacağız. Sonra beynine gireceğiz. Kalbine giremeden öğrencinin beynine giremez. O yüzden geleceğimizin teminatı olan sevgili gençlerimizi çok önemsiyorum.
Önemsediğimden dolayı şu an karşınıza geçip ders anlatmak istiyorum sizlere. Çünkü aramız uzak kaldı. Ama bu koronavirüsü geçecek muhakkak ve yuvanıza döneceksiniz mis gibi. Ve ilk gün sınırsız herkese filtre kahve ısmarlayacağım. Gerçekten diyorum, sınırsız filtre kahve. Evet, devam ediyorum. Aa, burada bilinmeyen var. Burayı biliyorum. Burayı da biliyorum. At bu tarafa. At. At, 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 at. Attım. 7x bölü 9 22 eksi 8. 7x bölü 9 22'den 8 çıkarsa değerli arkadaşlarım ne kalır? 14 kalır. Şimdi artık biraz daha pratiğe geçmek istiyorum. Ya hep böyle yap yap olmaz. 14 7'nin kaç katı? 2. 2 katı. 2 katı kaç yapar? Bu kadar. X derse 18, çözüm kümesi derse süslü parantez. Bak buna çok dikkat etmenizi istiyorum. Buna sorduğunda şaşırmamanız açısından ne yapmamız gerekiyor? Değerlendirmemiz gerekiyor değerli arkadaşlarım. Evet. Evet. Bu aslında denklem sistemi matematiğin ben anayasası olarak düşünüyorum. Gerçekten matematikte anayasa cebir ve denklemdir. Geometride anayasa dik üçgendir. Tabii ki üçgene de ben sizlerle paylaşacağım, anlatacağım. O noktada da sıkıntımız yok değerli arkadaşlarım. Ben bunu buraya atıyorum, bunu bu tarafa atıyorum. Bilinen bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. 8'den 5 çıktı, 3 bölü 1, x bölü 3. İçler dışlar çarpımı yaparsam ne olur değerli arkadaşlarım? 9 bulunmuş olur diye düşünüyoruz. Devam edelim. Devam edelim. Biraz daha pratiğe dökmek istiyorum. Biraz daha pratiğe dökmek istiyorum. Burada 2 var. Terazi kefesi gibi düşünüyorum. Burası 42. Burası da 42 olmak zorunda. Burası ne olur değerli arkadaşlarım? Ha? 40 olmak zorunda. X'e ne vermek zorundayım? 60, 70, 80. Evet, 82'ye böldüm. 42 daha 42 Konya. Hayırlı olsun. O yüzden cevabımız ne olmuş oldu? X değerim çözüm kümesi ne olmuş oldu değerli arkadaşlarım? 80 olmuş oldu. Biraz uzatalım. Devam edelim. Video olarak dün 7 tane video yüklendi. Çarpanlar ve katlar konusundan yeni nesil soruları da yükleyeceğim, çözeceğim. Sonuçta 30 Nisan'a kadar kurum tatil olduğundan dolayı ben de sizlere burada ne yapmak istiyorum? Ders videoları çekmek istiyorum. Evet. Şimdi 17'den ne çıkartayım ki 13 kalsın?
4. 4. Gerçekten 4. O zaman buranın ne olması gerekiyor? 4 olması gerekiyor. O zaman 4 olacaksa ben x'e ne vereceğim? 10 vereceğim. Hocam neden biliyorsun? Müneccim misin? Bak çöz görürsün. Bak sen dene istersen. Ya da bunu bu tarafa at, bunu bu tarafa at. Bunu da çözebilirsin. Ama artık bazı şeyleri pratik haline getirmekte fayda var. Çünkü çözü çöze aynısını çözmekten ne oluyor? Hız kazanmış oluyoruz. Hız, hız diyoruz. Peki bakalım kıymetli arkadaşlarım. Diğer türlü çözüyorum. Biri bu tarafa attım. 9x bölü 5 eşittir 10 bölü 1. Pardon, özür diliyorum, özür diliyorum. I am sorry five in the right. Yes, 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 yes. Yanlış yazdım çünkü. Ne yapıyorum? 10'dan 1 çıktı. 9x bölü 5 eşittir 9 bölü 1. 9'ları götürdüm. X eşittir 5 dedim. Nur topu gibi 5 çıktı. Vallahi doğru söylüyorsunuz. Ya da buranın ne olması gerekiyor? 9 olması gerekiyor. 9 kere 5, 5'ler gider mantığıyla düşünebilirsin. Pratik düşünmeni gerektirirse. Bizde her şey var. Bize her yol Ankara diyorlar. Bize her yol Paris. Evet. Şimdi değerli arkadaşlarım, eksi 25'i bu tarafa attım. At. 6x bölü 5 eşittir 11 artı 25. Eksi bu tarafa ne olarak geçti? Artı. Eksi ne olarak geçti? Artı geçti. Peki 6x bölü 5 eşittir. Kaç bulunur? 36 bölü 1 bulunur. Artık hızlanmaya başladık. Bu bunun kaç katı? 6 katı. 6 katı kaç yapar? 30. Cevabım ne olmuş oldu? Artık yani öğrenmiş olduk. 30 olmuş oldu. Peki.